Merhabalar, ben Safure Sağbaş, Yeni Medya ve İletişim Bölümü mezunuyum. Burada 4 yıllık lisans eğitimimi aldım. Bu lisans eğitimimden sonra aynı zamanda okulun bize sağlamış olduğu ÇAP, çift anadal programları vardı. Burada da 4 yıl yine kendi bölümümü okurken eğitimimi aldım. Şu anda yine Gelişim Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmaktayım. Okulumuzdan oldukça memnunum. Okulumuzun laboratuvarları, eğitim aldığım bölümle alakalı olan stüdyoları, öğretmenlerimizin alakası, eğitim almak isteyen, gerçekten bu işi bilmek, öğrenmek isteyenler için bence çok iyi bir fırsat. Alanında uzman hocalarımızdan gerçekten iyi eğitimler aldık. Bu 4 yıllık süreç içerisinde hem teorik hem pratik dersler aldık. Teorik dersleri destekleyerek özellikle stüdyolarda ekipmanları rahatlıkla kullanma imkanına sahiptik. Bu ekipmanlarla kendimiz de çalışmalar yapabiliyorduk. Yani bunları evimize götürüp kendi projelerimiz üzerinde çalışmalar rahatlıkla yaptık. İhtiyaç duyduğumuz zamanlarda hocalarımızdan tam destek aldık. Global dünyada, yani herkes internete dönmüşken, bütün işlemler internette yapılırken bu bölüm medya okuryazarlığı için özellikle çocukların, büyüklerin, herkesin bilmesi, öğrenmesi gereken bir bölüm. Günümüz hayatına entegre olabilmek için mutlaka herkesin bilmesi gereken bilgiler bunlar. Evet, okul olarak okuyoruz, tabii ki öğreniyoruz ama hiç okul okumayanların dahi bunları bilmesi gerekiyor bence. Bölümümü 3 kelimeyle anlatmak gerekirse yenilikçi, uluslararası ve dijital diyebilirim. Bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere şunu söyleyebilirim. Eğer yeniliklere açıksanız, öğrenmek istiyorsanız ve iyi yerlere gelmek istiyorsanız, okulumuz uluslararası diploma vermekte. Dünya çapında büyük işlerde yapmak istiyorsanız gelmenizi tavsiye ederim. Okul insanın bence ailesi, ailesinden belki bazen daha fazla zaman geçirdiği bir yer. Burada bir aile sıcaklığında uzman hocalarla gerekli ve yeterli eğitimi alacağınızı düşünüyorum. Hepinizi Gelişim Üniversitesi'ne bekliyorum.